bin dokuz yüz kırk beş yılında İngiltere'nin Manchester şehrinde doğmuşum. Ailem orta sınıftandı. Onlarla oldukça iyi bir iletişimim vardı. Annem ve babam dindar kişiler değillerdi. Babam sosyalist bir Yahudiydi. Çok iyi bir Yahudi ailesinden geliyordu ve doktordu. Annem de dindar bir kişi olmamakla birlikte Hristiyan olduğunu söylerdi. Evlendiklerinde karşılıklı tartışmalardan kaçınmak için ibadet etmekten vazgeçmeye karar vermişler. Bu yüzden dindar bir yetiştiriliş tarzım olmadı ve dini eğitimin verildiği pazar okullarına hiç gitmedim. Devlet okulunda Hristiyanlık hakkında çok şey öğrendim. Hristiyanlığın çok ilginç olduğunu düşünüyordum ama ilahilerden hoşlanmıyor, onlarla dalga bile geçiyordum. Annem ve babam ben on beş yaşımdayken ayrıldılar ve on dokuz yaşımdayken de babamı kaybettim. Bu iki olay benim için çok üzücü olmuştu. Babam ölürken dindar bir insana dönüşmüş, hem Hristiyan hem Yahudi olduğunu söylemeye başlamıştı. Bu beni çok etkilemişti. Çünkü babam iki dini birleştiriyordu. Sonra annem alkolik bir sanatçıyla evlendi. Bu nedenle ben de zamanımın çoğunu üvey babamla gece kulüplerinde sarhoş insanlarla birlikte geçirmeye başladım. Hinduizm ile ilgileniyordum. Çünkü Hinduizm içinde çok güzel derin psikolojik anlamlar taşıyan mitolojilere sahipti. Budizm hakkında da bir şeyler okudum. Hatta benim en yakın arkadaşım bir Budistti. Ama Budizme karşı ciddi bir ilgi duymadım. Bir ara Hristiyan Mormon mezhebine üye oldum. Sonra evlendim. Eşim Baptist denilen bir Protestan mezhebi üyesiydi. Her ikimiz de Tanrı'ya inanıyorduk ve Tanrı'nın huzurunda yeniden evlenmeye karar verdik. Bu yüzden resmi olarak Hristiyan olduk ve Hristiyan kilisesinde evlendik. Din değiştirmeden önce de bir şeyler aradığımı hatırlıyorum. Çünkü kilisede tatmin olamıyordum. Hayatımda bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyor, daha disiplinli, maneviyatı daha yüksek bir şeylerin olması gerektiğini hissediyordum. Tanrı'yla kiliseye ya da başka bir yere gitmeden evimizde de iletişim kurmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyordum. Evde dini bir disipline ihtiyacımız vardı. Sonra eşimle birlikte Subud diye adlandırılan tasavvufa benzeyen maneviyatı geliştirmeye yönelik uygulamaların yapıldığı bir gruba katıldık. Böylece bu grup sayesinde bizim İslam'la tanışmamız gerçekleşti. Subud, Endonezyalı bir Müslüman tarafından kurulmuştu. Hareketin kurucusu Subud'un ne olduğunu anlatırken İslam'dan da çok bahsederdi. Eşim Ramazan ayında oruç tutmaya ve kendimizi Tanrı'ya teslim etmemiz gerektiğinden bahsetmeye başladı.
Ben de Müslüman olmadan uzun bir süre önce domuz eti yemeyi bırakmıştım. Sanki Müslüman gibi yaşıyorduk. Sonra eşim İslam hakkında bana bir şeyler anlatmaya başladı. Ardından da Müslüman olmaya karar verdiğini söyledi. Ben bu fikre karşı çıkmıştım çünkü benim düşünceme göre İslam katı bir dindi ve zorlamalarla, savaşlarla yayılmıştı. Eşimin beni bunun böyle olmadığına ikna etmesi zaman aldı. Aslında benim Müslümanlığı içime sindiremememin diğer nedeni, İslam'ın yabancı bir din olması, bu dine kendime yabancı bildiğim insanların inanmasıydı. Mesela onların İngiliz olduğum için beni aralarına almayacaklarını düşünüyordum. Bu endişe Nijerya'ya gittiğimde tamamen ortadan kalktı. Eşim orada üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladı ve biz başka milletlerden olan Müslümanlar tarafından içtenlikle karşılandık. Temelde Müslüman olmak eşimin fikriydi. Ben de onu takip ederek Müslüman oldum. Sanırım Nijerya'ya gitmek gerçekten Müslüman olabileceğim fikrini kuvvetlendirdi. Eşim karar verdi ve ben de onunla birlikte yirmi altı yaşımda Müslüman oldum. Bütün araştırmaları o yaptı çünkü ben çok meşguldüm. Eşim birkaç yıl sonra maalesef hırsızlar tarafından öldürüldü. O öldükten sonra Kur'an'ı okudum ve bana gerçekten mantıklı geldi. Müslüman olmam uzun süreli bir gelişmeydi. Düzenli olarak ibadet etmeye başlamak biraz zaman aldı. Ben önceleri bunun önemli olduğunu düşünmüyordum. Eşarp takarak kapanmaya karar vermem de Müslüman olduktan altı yıl sonra oldu. Bu süre boyunca Müslümanlar bana çok yardımcı oldular, bana iş verdiler. Şimdi Allah'a hizmet etmek için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Annem bana çok kızdı ve iki yıl boyunca benimle hiç konuşmadı. Kayınvalidem durumu kabullendi. Ancak bu konuda kimseyle konuşmamamı söyledi. Ailesinden kimse bu durumu bilmemeliydi. Arkadaşlarımla ise her şey mükemmel oldu. Çünkü zaten çoğu arkadaşım Subud grubundandı ve İslam'ı biliyorlardı. İnsanlar genelde benim Arap olabileceğimi düşünerek nereli olduğumu soruyorlar. Oxford şehrindeyken alışveriş merkezinde İslam'a göre giyinmiş bir şekilde alışveriş yapıyordum. Orada biri bana yürüyen perde diye bir ithamda bulundu. Buna karşılık Müslümanlar bana karşı çok yardımsever davrandılar.